Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor yarışmasında yeni takımlar belli oldu. Acun Medya öyle bir toplantı yaptı ki. Berkan, Anıl, Ayşe, Nisa. Yok artık. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da skandal bir değişim yaşanıyor. Yeni takımlar gündeme bomba gibi düşerken, Acun Ilıcalı'nın yapmış olduğu toplantı sonrasında yarışmacıların hepsi bir araya geldi. Berkan, Anıl, Ayşe, Nisa gibi isimlerin bir takımda olacağı ise yok artık dedirtti. Peki, hangi isim hangi takımda olacak? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Dikkatleri üzerine çeken Survivor All Star yarışmasının son bölümünde ise dokunulmazlık mücadelesi verilmişti. Kazanan takımsa Ünlülüler takımı olmuş, rakip takımdan potaya giden isimse Evrim Keklik olmuştu. Konsey öncesinde Acun Ilıcalı, takımlardaki dengesizlik yüzünden takımların karışabileceğini duyurmuştu. Şimdi ise yeni takımlar resmen ortaya çıktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor All Star yarışmasının son bölümünde Elif Gören, sağlık sorunlarından dolayı yarışmadan çekilmek zorunda kalmıştı. Barış Murat Yağcı'nın da belirsiz olan sağlık durumundan sonra takımlar ünlüler 9, gönüllüler 13 kişiydi. Yağcı'nın yarışmadan çekilmesiyle birlikte bu sayı bir eksilecekti. Gönüllüler takımını da zor duruma sokan takım değişikliği sonrasında yeni takımlar belli oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. İddialara göre yeni takımlar kurulmaya başlandı. Birleşme Partisi'nden sonra takımlar yeniden karma hale gelecek. Yine ortaya çıkan iddialara göre kırmızı takımın kadınları olduğu gibi kalırken, gönüllüler takımından ise Ayşe ya da Nisa diğer takıma aktarılacak. Gönüllüler takımında yer alan Anıl ve Berkan ünlüler takımına gidecek. Performans sıralamasına göre yapılacak olan bu karma sonrasında güç oranlarının doğru hale geleceği düşünülüyor. Ünlüler takımında bir değişiklik olmayacağı ve diğer takımdaki isimlerin aktarılacağı gündemi salladı. Sizler Survivor All Star'da takım değişikliği ister misiniz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.